Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda şekildeki gibi bir binanın yerden sırasıyla 5 metre ve 45 metre yükseklikteki pencerelerinden X ve Y cisimleri yatay olarak fırlatılıyor. Cisimlerin ilk hızlarının büyüklükleri sırasıyla 6 ve 4 metre bölü saniye olduğuna göre cisimlerin düştükleri noktaların arasındaki uzaklığı KL arası kaç metre mesafededir şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Burasını soruyor bize. Şimdi yatay atış hareketinde Y cismi için konuşalım. Yüksekliğimiz arkadaşlar burası 5 metre olduğundan dolayı serbest düşme hareketiyle burayı 1 saniyede almış olacak. O zaman 1 saniyede menzil yolumuz, buradaki yolumuz arkadaşlar x1 diyelim buraya. Menzil yolumuz ne eşit olur? 4 çarpı 1'den dolayı burası 4 metre olur. Peki diğer 6 metre bölü saniye hızla atılan X cismi bakın toplamda 45 metre yukarıda. O halde 5, 15, 25 dediğimizde toplamda arkadaşlar ne kadar yol yaptı? 45 metre ve 3 saniyede almış oldu. Yani bu da yere 3 saniyede çarpmış oluyor. 3 saniyede bunun aldığı yola da x2 dediğimizde 6 çarpı 3'ten dolayı 18 metre olmuş olacak arkadaşlar. 18 metre buranın tamamı. 4 metre burasıysa buraya kalan mesafe arkadaşlar 14 metre olmuş olacak. O halde KL arasındaki uzaklık 14 metre, yani cevap C seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda noktasal iki cisimden biri yerden düşey yukarı doğru fırlatıldığı anda diğeri de yerden 150 metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Cisimler harekete başladıktan 5 saniye sonra havada çarpıştıklarına göre. Arkadaşlar iki tane cismimiz var. Birisi aşağıdan yukarı atılıyor, diğeri de serbest bırakılıyor. Bir ortamda iki cisimden birisi yerden düşey yukarı doğru, diğeri de yerden serbest bırakılıyor. Evet. Şimdi burası 150 metre arkadaşlar. Serbest bırakılan cismimiz bu. İlk hızı 0, X cismi, diğerinde Y cismi diyelim. Bunu da düşey yukarı doğru atıyoruz V hızıyla. Ve 5 saniye sonra çarpışıyorlarmış. Arkadaşlar serbest bırakılan cismin hızı her saniyede onar onar artarken aşağıdan yukarı attığımız cismin hızı her saniyede onar onar azalır. Yani burada bağıl hızımız arkadaşlar değişmez. O zaman x eşittir V bağıl çarpı t bağıntısından yararlandığımızda 150 eşittir V bağılımız V çarpı t dediğimizde 5 saniye sonra çarpıştığı söylenmiş. O zaman V buradan ne çıktı arkadaşlar? 30 metre bölü saniye çıktı. Demek ki bu 30 ile atılıyor. Diğeri de arkadaşlar serbest bırakılıyor ve 5 saniye sonra çarpışıyorlar. 1. Cisimler yerden 25 metre yükseklikte çarpışmıştır. Hemen onu arkadaşlar uygulayalım. Bakın bu cismi Y cismini yukarı attığımızda ilk saniyede 25 metre hızından 5 eksik, sonra 15 metre, sonra 5 metre yol alacak. 3 saniye yukarı çıktı. 5 saniye sonra çarpıştığı için aşağı inmeye başlıyor. 5, 15 dediğimizde arkadaşlar 5 saniyede buraya geldi. Yani yerden 25 metre yükseklikte olmuş oldu. Doğru.
Yerden fırlatılan cismin ilk hızı 30 metre bölü saniyedir. Evet, ilk hızının 30 metre bölü saniye olduğunu bağıl hareketten bulduk. 3. Çarpışma anında cisimlerin hızları eşittir. Şimdi 3, 5 saniye sonra çarpıştığı için bu cisimler o zaman ne oluyor? 5 saniye sonra X cisminin hızı serbest düşme hareketi yaptığı için 50 metre bölü saniye arkadaşlar. 5 saniye sonra. Bunun da 5 saniye sonra hızı arkadaşlar 3 saniye sonra 0 oluyor. Maksimum yüksekliğine çıkıyor kendi. Sonra 2 saniye aşağı inince buradan geçerken 20 metre bölü saniye olmuş oluyor. Yani ikincisinin hızı da 20 metre bölü saniye olmuş olacak. O zaman arkadaşlar bu hızlar eşit mi? Hayır. Cisimlerin hızları çarpışma esnasında eşit değildir. Onun için de cevap D seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından 15 metre bölü saniye hızla yatay olarak fırlatılan bir cisim KLM yolunu izleyerek M noktasına çarpıyor. KLM, M noktasına çarptı. Buna göre bilye KLM yolunu kaç saniyede almıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada yatay atış hareketi söz konusu. Bu yatayda aldığı yol, bu da düşeyde aldığı yol. Şimdi açımız 53 derece olduğu için bu yüksekliğe 3, 4, 5 üçgen olduğundan dolayı 4H dersem 37'nin karşısı burası da 3H olmuş olacak. 3H yolunu sabit hızla 15'lik hızla T sürede aldığını düşünürsek 4H yolunda serbest düşmeden dolayı 4H eşittir 1 bölü 2 GT kare. G'miz de yer çekimimiz de 10 olduğu için 5T kare. Şimdi bunları taraf tarafa oranladığımızda 3 bölü 4 eşittir 15T'nin 5T kare oranı. Hop buradan işlem yaptığımızda bakın şunlar 3, bunlar da giderse buradan 4T'nin arkadaşlar T kareye eşit olması T'nin buradan 4 saniye olduğu anlamına gelir. KLM yolunu o zaman 4 saniyede almış. Cevap da buradan B seçeneği olmuştur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda şekildeki konumlarından yatay doğrultuda V hızıyla fırlatılan cisim X cismi bir süre sonra A noktasından geçiyor. Y cismi ise 2V büyüklüğündeki hızla fırlatılıyor. Buna göre X ve Y cisimlerin yere düştüğü noktalar sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş ve kareler eşit bölmelidir şeklinde ifade ediliyor. Arkadaşlar yatay olarak atılan cisim yatayda 2 metre yolu T sürede aldığını düşündüğümüzde düşeyde de H yolunu T sürede almış olacak. Ve bu cisim A noktasına T sürede geldiğinde yine H serbest düşmeden dolayı H, sonra 3H, sonra 5H şeklinde yollar alacak. Bu bölmelerde ona göre ayarlanmış arkadaşlar. Bakın burası 3H, şurası 5H. Yani her bir T sürede düşeyde gideceği yol bu. Yatayda da sabit hızla hareket yaptığı için 2 bölme sağa doğru gidecek. O halde 2T anında buraya çarpmış olacak. Yine 1T daha geçince 2 bölme sağa gitmiş olacak ve 3T anında buraya çarpmış olacak. Yani bu atış hareketimiz N noktasına arkadaşlar 3T sürede varmış oldu. Y hareketimize baktığımızda onu da farklı bir renkle çizelim.
Yine bunun hızına V dediğimizde A noktasına T sürede geliyorsa bunun hızı 2V olduğu için 2 katı kadar yol alacak. Yani T sürede bu noktaya çarparsa bir birim yani H kadar aşağı inecek ve yatayda da 4 birim ilerleyecek. Sonra 4 birim daha ilerleyip düşeyde H 3H'tan dolayı diğer ikinci T anında ise bu kadar yol alıp K noktasına çarpmış olacak. Yani o zaman arkadaşlar X cismi N noktasına, Y cismi de K noktasına. N ve K burada arkadaşlar X ve Y cisimlerinin çarptığı noktalardır. O halde cevap E seçeneği doğrudur. Bir sporcu elindeki topu yere göre 15 metre bölü saniye hızla ve yatayla 37 derecelik açıyla attığı anda koşmaya başlıyor. Bu sporcu topu yere düşmeden attığı noktayla aynı hizada yakalıyor. Hava sürtünmeleri önemsenmediğine göre sporcunun topu atması ile yakalaması arasındaki ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hızımız 15. Yataydaki bileşeni kosinüs alfadan dolayı 12 metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız da sinüs alfadan dolayı 9 metre bölü saniye olacak. 9, 12, 15 üçgeni. O zaman arkadaşlar düşün, atış hareketi yapan topun yatay bileşeni 12. Demek ki çocuk hızlanıp buraya geldiği anda topun da buraya gelmesi gerekiyor. Yani o zaman aynı yolu aynı sürede yatayda almaları için demek ki çocuğun ortalama hızının, çünkü duruştan harekete başlıyor ya, ondan dolayı ortalama hızının 12 olması lazım. 12 metre bölü saniye olması lazım ki çocuk da buradaki atılan topla aynı yönde aynı hızla gidip tekrar aynı eliyle yakalasın diye. Demek ki arkadaşlar çocuğun bu aradaki ortalama hızının da V ort yazalım 12 metre bölü saniye olması gerekecek. Cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Furkan hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cismi V0 ilk hızıyla fırlattıktan sonra cismin hareketini gözlemliyor. Furkan yaptığı deneyde cismin hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açının hareket boyunca sürekli azaldığını görüyor. Furkan'ın yaptığı deneyde cismin yaptığı hareket ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. 1. Aşağıdan aşağıya doğru düşey atış hareketi yapmıştır. Arkadaşlar aşağıya doğru bir cismi fırlattığımızda düşey atış hareketi yaparken yer çekim ivmesi aşağı yönde, hız vektörü de aşağı yönde olduğu için hareket süresince ivme ile hız vektörü arasındaki açı hep 0 derece olur. Hiç değişmez. Burada ne yapıyordu? Sürekli azalıyordu. Sürekli azaldığını görüyordu. O zaman birincisi olmaz. Yukarı doğru düşey atış. Şimdi bir cismi yukarı doğru düşey bir şekilde attık V0 hızıyla. Sonra bu cisim ne yapıyor arkadaşlar? Düşey yukarı yükselip sonra geldiği yere, gittiği yerden geri dönüyor, aşağı çarpıyor. Yani yukarı çıkarken yer çekimi ivmesiyle hız vektörü 180 derecelik açı yapıyor. Zıt yönde aşağı inerken de maksimum yükseklikten sonra derece aynı yönde oldukları için aralarındaki açı 0. Sürekli azalıyor mu arkadaşlar? Sürekli azalmıyor. Bakın 180 oldu yukarı çıkarken, aşağı inerken de 0 oldu. 180 0. Yani 180'den 0'a inmesi sürekli azalması anlamına gelmiyor. Yukarı çıkarken hep 180, aşağı inerken hep 0. Yani o zaman sürekli azaldığını sorduğu için bu da olmaz arkadaşlar. Yatay atış hareketi yapmıştır. Evet, yatay atış hareketinde yatayda belli bir hızla cismi belli bir yükseklikten atıyoruz. Bakın başlangıçtan ivmesi, yerçekim ivmesi düşeyde. Aralarındaki açı 90 derece ve arkadaşlar bir süre sonra bu cismin hızı V1 diyelim. Yerçekimi yerin merkezine doğru biraz daha geçtiğinde V2 hızıyla yere çarptığında düşeydeki hız ivmesi G. Aralarındaki açı İvme ile hız vektörü arasındaki açı sürekli bakın azalmış. Evet, doğru. Bu olabilir. Eğik atış hareketi yapmıştır. Evet, bu da olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü eğik atılan bir cismin hız vektörü bu. Sonra şöyle yere çarptığını düşünün. İvme vektörü yerin merkezine doğru aralarındaki açı 180'den biraz büyük. Sonra arkadaşlar yukarı çıkarken bakın maksimum yüksekliğe geldiğimizde hız vektörü şöyle V1 diyelim arkadaşlar. İvme vektörü de G olduğu için 90 derece oldu. 180'den büyük 90, pardon 180'den küçük 90. Yere çarptığında da arkadaşlar 90'dan da küçük bir hız vektörüyle yere çarpmış olduğu için sürekli bakın azalıyor. Yani eğik atış hareketi yapmıştır bilgisi de doğru. O halde burada olabilir sorulduğu için 3 ve 4 yani D seçeneği burada doğru cevap olmalı. Futbolcu Arda yerde duran topa vurduğunda top şekildeki gibi eğik atış hareketi yaparak KLMN yolunu izliyor. Yalnız KP uzaklığı ve K'dan L'ye gelme süresi bilindiğine göre burası biliniyormuş. Bir de buradan K'dan L'ye gelme süresi bilindiğine göre cismin LMN noktalarındaki hızları VL, VV, VN'den hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın şimdi yataydaki hızımız hareket süresince değişmeyecek. Buna Vx dediğimizde x eşittir Vx çarpı T. Yani KL arasındaki geçen süre. Şimdi bu süremiz biliniyor. Yine buradaki KP uzaklığı da biliniyorsa KP uzunluğuna x dedim arkadaşlar. Buradan Vx hızına ulaşılır. Yani cismin yataydaki hızını biliyoruz. Buna göre arkadaşlar L noktasına geldiğinde cismin VL hızını yatay ve düşey bileşenlerine ayırdığımızda yataydaki Vx, düşeydeki ise Vy hızı olmuş olacak. Tabi burada arkadaşlar yatay hızı aynı fakat düşeydeki hızı T süresi tamam biliniyor fakat başlangıçtaki süreyi bilmediğimizden dolayı, yani başlangıçtaki düşey hızı bilmediğimizden dolayı L noktasına geldiğimizdeki düşey hızı bilemeyiz. Bilemediğimizden dolayı da L noktasındaki hızın toplam değerini bulamayız.
Yatay ve düşeyin vektörel toplamını yani. Ama M noktasına geldiğimizde sadece M noktasında yatay hızımız var arkadaşlar. Vx yatay hızımız M noktasındaki hızımız oluyor. Başka bir hızı yok. Düşeyde yok yani. O halde biz başlangıçta yatay hızın bulunduğunu görmüştük. O halde M noktasında da sadece yatay hızı olduğu için onu da bildiğimizden dolayı M noktasındaki hızını biliriz arkadaşlar. Demek ki burada L, M, N yollarından arkadaşlar M'dekini bulduk. N'ye baktığımızda ise yataydaki hızımız hareket süresince değişmedi. Vx hızını biliyoruz. Ama düşeydeki hızını bakın başlangıçta da bilmiyorduk, son durumda da bilmiyoruz. Onun için de N noktasındaki hızının değerini bulamayız arkadaşlar. Onun için burada sadece M noktasındaki hızı bilinir. O da maksimum yükseklikte sadece yatay hızı olduğu için buradan cevap A seçeneği doğrudur. Yüksekliği H1 olan bir kuleden düşey yukarı doğru fırlatılan bir cisim şekil 1'deki yolu izleyerek 5T anında yere düşüyor. Atıldığı noktadan H2 kadar yükseklikten cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın 2V hızıyla atmışız, sonra 2T sürede durmuş, yani 2 saniye veya 2T'de yukarı çıktığını düşünelim. Bunu 2 saniye olarak değerlendirirsek arkadaşlar 20 ile attık. Kendi seviyesinden 20 ile geçti. Yere bakın, yere buradan sonra 3T süresi geçmiş. Yani 2T'si 2 saniye burada geçmiş. 1 saniye de burada geçecek arkadaşlar. Buraya da 30 diyorum. Yani V'lere 10 dedim arkadaşlar. T'ler de burada birer saniye olmuş oldu. O halde 20 ile attığımız bu cisim hop 2 saniyede yukarı çıkıp 2 saniyede kendi seviyesine geri geldi. 1 saniyede aşağı indi. Toplamda 5 saniyede böyle bir hareket yapmış oldu. Buna göre H1 yüksekliği H2 yüksekliğinden büyüktür. Şimdi yukarı çıkarken 20 ile attığımız bir cisim ilk saniyede 15, sonra 5 metre yol alacak. 5 metre yol alacak. Yani toplamda H2'miz burada 20 metre olmuş olacak. Yine altta kalan alandan 20'den 30'a giderken arkadaşlar burada baktığımızda 25 metre yol aldığını görüyoruz. Hızından 5 fazla. 20 ile attığınızda 20 ile 30'un aritmetik ortalaması ne oluyor arkadaşlar? 25 oluyor ve bir saniye geçtiği için 25 metre yol almış oluyor. O zaman H1 yüksekliği yani 25, H2 yüksekliğinden yani o 20'den büyük mü? Büyük. 1 doğru. 2. Cismin yörüngesinin en üst noktası olan A noktasında ivmesi sıfırdır. Hayır. A noktasında arkadaşlar ivme yer çekimesine eşit. Atış hareketlerinde ivme yer çekilmesidir. Yukarı çıkarken de aşağı inerken de maksimum yükseklikte anlık olarak durduğunda da yerçekim ivmesine, yerçekim kuvvetine maruz kaldığı için yerçekim ivmesine maruz kalır. Sıfır değildir. Yanlış.
Cisim aynı noktadan aynı büyüklükteki hızla aşağı atılsaydı yere t sürede düşerdi. Arkadaşlar aynı noktadan aynı hızla aşağı atılsaydı diyor. Tamam, aynı noktadan aynı hızla aşağı atılsaydı t sürede yere düşmüş olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar 20 ile atıyorsunuz. Yere 30 ile çarpıyor zaten. Burada bir saniye geçiyor. Zaten bu hareketi simetrik bir şekilde yapıp kendi seviyesinden zaten aşağı doğru 20 ile geçtiği için ve bu arada 1 saniye geçtiği için demek ki cisim t sürede, yani biz t'lere 1 saniye dediğimiz için bu da doğru olmuş oldu. 1 ve 3 doğru. Cevap C seçeneği olmalı.